Merhabalar arkadaşlar. Bugün Göktürk Devleti ile oynayacağız. Böyle gösteriyorum. Şu an haritamızda Sasani İmparatorluğu var. Bizans İmparatorluğu var. Çin var ve Büyük Göktürk İmparatorluğu var. Europa Universalis dört. Dinimiz tabii ki Tengri dini. Şöyle bir inceleyelim. Rival to rival yapacağım. Ardından ordu limitlerimi kontrol ediyorum. kırk altı bin ordu basabiliyoruz. Ee, yedi tane de gemi basabiliyoruz ki gemilerle ilgili herhangi bir sınırımız yok. Sadece triballer var estate'lerde. O zaman şöyle yapalım. Bir görev alalım. Bir claim ve core vermiş. O bölgeyi alacağız. Buradan da ne alabiliyoruz? Bakalım. Evet, zaten çok da bir şey yok. Gavkep alacağım. Manpower modifier alıp düşürsek sıkıntı olabilir. Bu dursun. Evet, sadece zaten burası. Burası da korlandı. Ve ilk savaşımız bu bölgede. Bu arkadaşla olacak. Kumanşi. Elaya geliyor. Savaş açtığımızda tabi Tribal Fate'den zaten her yere savaş açabiliyormuşuz. Bu da iyi bir şey. Şöyle bir etrafımızın bize bakışına baktığımda da e, aslında biraz oturmamız gerekiyor gibi. Zira Türk devletleri bile hayırdır abi demişler. Oğuzlar var burada. Oğuzlara bakacağım. Kazaklarla rivallermiş. Tabii ki bizim tribal Kazak ya Göktürk, evet. Bizim tribütörümüz.
Elay alabilirim. Ee, evet, muhtemelen atacakmış. Ya denedim, şansımı denedim. Hostel bakmaz belki diye de. Kendi bilir. Evlilik yapmamışım iyi ki. Misyoner Strike, Stability, Disiplin artı moral, Diplomat artı diprep, Lider şok olur. Misyoner Strike artı bir. Stability alalım, Trade Efficiency alalım. Oğuz bizimle evlenmek istiyor. Ne oldu? Evlenelim o zaman. Hemen vasalımızla da evlenelim. Evet. Bir Empower Religion'a eleman göndereceğim. Vasalla biraz ilişki kasalım. Artık din çevirebiliyorum. Dinimi çevirebiliyorum. Öyle de bir şey var. He. Hmm, o zaman neye bakmamız gerekiyor? Bizim din haritasına bir bakmamız gerekiyor. Yo, bayağı büyük bir alanda Tengri dini hakim. O yüzden hiç din değiştirmeye gerek yok. O zaman Tengri bizde kalsın. İkinci din olarak ne alabilirim? İkinci din olarak Confucian olabilir, Zoroast olabilir. Zoroastrian. Ee, Confucius alacağım. Ana hedefim Çin'e gitmek.
Konfüçyüs'ü aldım ikinci din olarak. Geri kalanını değiştirteceğim. Askeriyeye yatırım yapacağız. Bir askeri eleman alacağız. Prestij yerlerde. Evet, iki orduyla oynamamız gerekiyor. Bunu zaten oyunun başında yapmalıydım. İki ordu bize yetiyor çünkü. Ee, buraya prensimi almak istiyorum. Belki öldürürüm. Hmm, yapalım.